Hop. Ay, suya düşmemeliyim. Ay. Evet, işe başlayalım. Burası mutfak. Ay. Vay. Burada lüks bir araba var. Ama onu bu kesenin içine atamam. Karnım acıktı. Oh. Bakalım neler varmış. Peynir güzelmiş.
Hı? Bu sesler de ne ya? Seni yaramaz kedi, yine mi girdin mutfağa? Gideyim de çıkarayım. Kaç kere söyledim buna ya.
Yeter. Tamam, doydum.
Şimdi biraz çalışalım. Bir dakika ya. Asansör çalışıyor. Kediler asansör kullanamaz ki.
Bakalım burada neler varmış. Ah, olamaz. Hay aksi. Ah.
Aşağıda hırsız var. Nerede bu telefon? Nerede? Nerede? Yastığın altında yok. Of, nerede bu telefon? Yerde.
Ah. Burada banyo ve balıklardan başka hiçbir şey yok.
Bir de yukarı bakalım. Bir, bir, iki, yüz on iki. Ara. <laughs> İşte doğru kat burasıymış. <laughs> İşe bu laptopla başlayalım. <laughs>
Acil durumunuzu söyleyin lütfen.
E, evimde hırsız var. Yardım edin.
Sizi duyamıyorum efendim. Acil durumunuz nedir?
Evimde hırsız var. Bağıramıyorum, beni duyacak.
Efendim sesinizi alamıyorum.
Ah! Belli ki kendim halledeceğim. Olamaz. Çok yüksek. Bir, iki, üç. Ha. Burada değil. Banyonun penceresine ulaşmam lazım. Hadi, hadi, hadi. Ah, evet, evet. Ha, işte mücevherleri buldum. Onları oradan alalım. Hop, hop. Oh, sonunda banyoya geldim. Ah, tamamdır. Şimdi de mutfağa ulaşmalıyım. Ay. E, sandalye nerede? Ay. Hiçbir şey düşürmemeliyim. Hadi sandalye gel. Oh be. Tamamdır. Oo, fotoğraf makinesi pahalı bir şeye benziyor. <laughs> Onu da alalım. Yatak odasında neler var acaba? Aa, bu odada da hiçbir şey yok.
Öyle mi dersin? Al sana. Aa!
Merkez, beni duyuyor musun? Tamam. Acil çağrının geldiği adrese ulaştım. Hı?
Aa, bırak beni ne olur, bırak bırak.
Sen kimin evine hırsızlık yapmaya girdiğini zannediyorsun? Ha? Çalışıp paranı kazanabilirsin. Hırsızlık da neymiş?
Aa!
Ee, bayan, görünen o ki siz hırsızı yakalamışsınız.
Ah memur bey, iyi ki geldiniz. Götürün şu pis hırsızı. Da Hani siz beni telefonda duyamamıştınız? Nasıl geldiniz?
Aa, evet evet. Çağrıyı alan arkadaş sesinizi net duyamamış. Ama her şey yolunda mı diye ben yine de bir kontrole gönderildim. Ki iyi ki de gelmişim.
Aa, beni ne olur götürün, kurtarın şu kadından lütfen.
Size geçmiş olsun hanımefendi.
Teşekkür ederim.
Yürü bakalım, gidiyoruz.
Aa, götürün beni, götürün götürün.
Güle güle. Oh, neyse ki bu durumu böylelikle atlattım. Arkadaşlar, siz siz olun, lütfen çok dikkatli olun ve acil çağrı merkezini aradığında konuşamayacak durumdaysanız özellikle uygulamadan yararlanmaya çalışın. Konumunuzu en azından gönderin. Oh, gideyim ortalığı toplayayım bari.